Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Arkadaşlar, bugün yeni Free Fire'da kod videosuyla devam ediyoruz. Şöyle bir tane kod var. Hemen yapın onu. Ben yapıştırayım. Yapıştır. Heh. Bu kodu hemen yapıştırın. Bakın 24 saat içinde gelecek. Hadi oyunumuza geçelim. Kodu bırakacağım yorumlara. Evet arkadaşlar. Oyuna girdik hemen. Şöyle bir mektuplara gidelim. Bir ne vermiş. Evet. Anam, evrim taşı. Vallahi silah aldım ben. Silah aldım ben. Hemen gidelim sansür otobanına. İnşallah bitmedi. Ben silah alacağım. Nerede? He. Evrim taşı nerede? He. Buraya gireceğim. Ve üçünden birisinden bunu alıyorum. Ve tebrikler ediyoruz kendimize. Oh, bugün çok mutluyum ya. Bir de ne verdi? Bir de daha fişi verdi. İnşallah şu beşli kutudan silah verir de. Ha, tamam, idare eder. Tamam. Başka ne verdi? İki tane bundan verdi. Hadi bunu da ver gidelim be garana. Ha. Yok, vermedi. Ne başka verdi? Yok, bu da yok. Bir tane de bundan var. Hemen çevirelim. Yok, vermedi. Başka ne verdi? Scar verdi. Ona da gidelim. Kodu yorumlara bırakacağım. 12 elmas da var. Biriktirdim zaten. Hemen ikili açalım. Evet dostlar, yorumların oraya bırakacağım. Ben silah aldım ve bu pandayı nasıl aldım? Arkadaşlar, klasiğe gideceksiniz. Bir kez bir kişiyi alacaksınız. Ondan sonra o kırmızı bomba var ya.